İkinci bölüm Yer Çekimi Kanunu. Uzayda su neden yere dökülmez? Elinize bir top alın. Altına ve üstüne küçük cisimler koyun. Bu cisimler patır patır yere dökülüyor değil mi? Dünyada top gibi küre şeklindedir. Ancak insanlar, hayvanlar, bitkiler dünyanın üzerinde dururlar. Uzay boşluğuna düşmezler. Bunun sebebi yer çekimi kanunudur. Yer çekimi kusursuz ayarlanmıştır. Dünya mıknatısın iğneyi çektiği gibi cisimleri kendine çeker. Eğer bu çekim gücü biraz fazla olsaydı insanlar adım atarken zorlanırlardı ya da bitkiler gibi yere yapışıp kalırlardı. Biraz daha az olsaydı uzay boşluğuna düşer ve ölürlerdi. Gök cisimlerini belirlediği kanunlarla düzene koyan Allah'tır. Onun için zorluk yoktur. Yer çekimi kanunu Newton onu keşfetmeden önce de vardı. Dünyadaki elmalar her zaman yere düşüyordu. Havada kalmıyordu. Newton bu kanunu formülleştirmiştir. Peki yer çekimi kanununu belirleyen kimdir? Elbette ki Allah'tır.